Gel beraber olsun emmi oğlum. Göt göt yayına girip çıkıyorsun. Zaten sinirlerim bozuk. Aa, teşekkür ederiz. Sıla bir şey soracağım. Abone misin? Biraz test yayını gibi bir şey açtım ben de. Neyse. Eyvallah. Bizim bir yayınla ilgili bir sıkıntımız var ya. Sadece aboneler görebiliyor yayını. Niye, niye böyle bilmiyorum. Hani akışta gözükmüyor bizim yayın. Akışta çıkmıyor. Var olanlar katılabiliyor.
İşte bu sebepten dolayı ya akşama kadar işim vardı. Uğraştım, biraz kafam davul gibi oldu. Şimdi akşam geldim. İki gündür yayın da açamıyoruz. Biraz geyik meyik yapalım dedik. Onu da yapamıyoruz. Biraz olmuyor yani. Anlamadım. Bir şeye uğraşıyorsun yapamıyorsun ya. İnsanın sinirlerini bozuyor yani gerçekten. Ya telefon dışında takıl takılıyor zaten de. Gece on ikide bitti işim. Ya, uyumak da istemedim. Çıktım. Ne yapayım şimdi, herkes de uyuyor. Şaman dayımızın yanına geldim. Onunla takılıyorum ben de. Ne yapayım, telefonda takılmıyorum. Sadece canlı yayını test etmek için açıyorum, açıyorum zaten ya. Eski haline döner mi falan diye de. Denemek için açtım zaten. Uyumak için bir sebebimiz yok ya. Bir işimiz yok. Yarın için bir planımız yok. Çalışmıyoruz. Onunla alakalı. Saat kaç mesela? ikiyi on beş geçiyor. Sen niye uyumuyorsun? Ya bilmiyorum ya. Biz normalde bu saatlerde denize falan gidiyorduk. Hava da biraz serinledi. Denize gideceğimiz arkadaşlar da cortladı. Dün denizdeydik mesela. Saat gece sabah dörde, dört buçuğa kadar denizdeydik. Yüzdük falan. Güzeldi yani. Ya benim evde bir tane çocuk var da. Biraz bana düşkün. Ben evde olunca bayağı rahatsız ediyor o yüzden. Gündüz de işlerim vardı. Onunla yapmaya çalıştım. Olmuyor ya. Çocuk bayağı bir zorluyor beni. Sevgi gösterdik, böyle oldu zaten. Annesini hiç aramıyor çocuk ya. Annesi evde yokken hiç umurunda değil yani. Annesi önünde dışarı gitsin hiç bakmıyor bile. Ben dışarı gitme ihtimalimi gördü mü hemen bağırmaya başlıyor. Hem yani evin içinde yedi yirmi dört yanında olabilir mi yani çocuk böyle sürekli benim peşimde. Tuvalete gidiyorum peşimde, banyoya gidiyorum peşimde. Bilgisayar Bilgisayar tablet açıyor mesela. Ona bakıyor. Ben bir yere gidiyorum ya, tableti de alıp geliyor arkamdan. O kadar manyaklık derecesinde peşimde yani. Ya sevmemesinden daha iyi de evde olunca çok naz yapıyor bana ya. Çok naz yapıyor. Aşırı naz yapıyor. Ağlıyor, zırlıyor. O da benim sinirlerimi bozuyor. Ben yokken gayet iyi yani. Hiçbir şey yok. Annesiyle gayet normal yaşıyorlar. Erkek erkek. Bir de agresif yani. Sinirli. Fatih Şamandayı'ya gel. Sen bir Chevron'la gel. Bir kokoreç yiyelim geçer bence. Çivi çiviyi söker deyip. Atla motora gel. Atla gel yanıma diyorum işte. Ben senin acını dindireceğim. Rakıyla makıyla olmaz o iş. Dişçi yok mu oğlum açık dişçiye git. Vardır yirmi dört saat açık dişçi oluyor. yirmi dört saat açık dişçi var. Emmoğlu götürelim. Olması lazım. Burada var mı bilmiyorum da. Vardır illaki ya. O zaman yapacak bir şey yok. Açacağım bir tane film. Sabaha kadar izleyerek uyuyacaksın. Yapacak bir şey yok. Gel burada ağrı kesici var. Vuralım sana bir tane. Şırınga falan var yani. Hayvanlara vurduklarından vuralım sana. Ağrı kesici.
Azı dişi ağrıyor muhtemelen. Oğlum ciddiyim ha, böyle açık yirmi dört saat açık dişçi vardır. Götüreyim götür gideceksen. Bunlar hep yalnızlıktan oluyor amcaoğlu. Senin acilen evlenmen lazım. Fatih. Tamam Sıla, görüşürüz. Teşekkür ederim. Ama devam edeceğiz ya, bu geçici bir şey herhalde. Bilmiyorum, bakalım. Takipte kal ya. Müzikler yükledim, müzikleri dinle. Albüm yaptık bugün, uğraştık. Hadi iyi geceler. Amcaoğlum kaldık mı baş başa? Kokoreç yemek istiyorsan alıp alayım götüreyim seni. Şöyle acıyı basarsın, iyi gelir. Ya oğlum kokoreç iyi gelir diyorum ben sana. Sen açlıktan uyuyamıyorsun ondandır. Halit nerede, uyuyor mu? Hırbo. Aradım, telefonu da bakmadı.
Allah Allah. Ne oldu anasını satayım? Al, bir denize gittik anasını içinizden geçmiş ya. Böyle olacağı yok. Ben de gideyim eve yatayım olmazsa ya. <laughs> Oğlum onun stres yapmak için bir sebebe ihtiyacı yok ki. Neyse kapatıyorum ben. on beş dakika oldu. Ne oldu? Pazartesi kiralar mı alıyorsun? Gideriz, sıkıntı yok. Uyu uyu. Yastığa sarıl uyu. Hadi iyi geceler. Kapatacağım, lanet olsun ben de.